Röportaj Kütahya sayfası takipçileri, bugünkü konuğumuz Dumlupınar Üniversitesi Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı'nın bünyesinde faaliyetlerini sürdüren Ata Sporları ve Binicilik Topluluğu'nun kurucu başkanı Hakan Deniz var. Hakan Bey, teşekkür ederiz. Ee, bize topluluğun kuruluşu ve faaliyetleri hakkında bilgi verir misiniz acaba?
Ben teşekkür ederim Murat Bey. Topluluğumuz iki bin on dört yılı Nisan ayında kurulan bir topluluk. Ata Sporları Binicilik Topluluğu. Neden Ata Sporları ve Binicilik? Binicilik zaten bir atasporu. Ancak atasporları içerisinde atlı okçuluk, cirit, güreş ve kültürümüz olan birçok atasporu barınmakta. Bu yüzden atasporları diyerek topluluğun başlaması için ellerimize çaba göstererek bir yere kadar getirdik. Topluluğumuz kurulduktan sonra Rahvan At biniciliği ile eğitim vermeye başladı. Çünkü Kütahya'da herhangi bir dört nal atı dediğimiz at ırkı olmadığı için Rahvan atlarla eğitime başladık. İlk yıl seksen kişiyle başlayıp elli beş kişiye Rahvan binicilik lisansı verdik. Ardından sevgi evlerinde bulunan kimsesiz çocukları buraya getirerek Kütahya Belediyesi'nin sunduğu ve İl Gençlik Müdürlüğü'nün sunduğu Rahvan At Spor Tesisinde buradaki arkadaşlarımızla beraber buradaki kişilere at bindirdik. Ardından Uşak'ta üniversiteler arası binicilik kurul toplantısı yapıldı. Kütahya'dan da biz katıldık. Türkiye'de yaklaşık şu an on beş otuz arasında binicilik toplulukları bulunmakta. Okçuluk, geleneksel okçuluk dediğimiz okçuluk da bu sayıda yer almakta. Ve ardından ben bir arkadaşımla beraber Türkmenistan At Bayramı, uluslararası düzeyde yapılan Ahal Teke halklar arası, halkara dedikleri uluslararası alanda bir oradaki etkinliğe, sempozyuma katıldık. Ve daha sonra engelli kişilere at bindirdik burada. Tabii ki fiziksel engelli değil, okuma ve yazma olarak engelli olan arkadaşlar. Çünkü fiziksel engelli kişilerin ata bindirilmesinde, e, gerekli kişiler ve eğitmenler olmadığı için çok riskli bir iştir. Topluluğumuz ardından Türk Okçuluk Çalıştayı yaptı. Bu çalıştaya İstanbul, Ankara Gazi Üniversitesi'nden Fen Edebiyatı Fakültesi Dekanı hocamız gelerek eğitim verdi. Oradaki kulüp yönetim kurulu başkan yardımcısından hocalarımız gelerek burada bir konferans verdiler. Ardından geleneksel okçuluk, ecdadın, Orta Asya'daki ecdadın, Osmanlı'dan da öte Türk yayının kullanımı, yapılışı ve kültürümüzdeki olan yerini anlatan bir konferanstan sonra topluluğumuz geleneksel okçuluk eğitimine başladı. Tabii ki eğitim olarak dışarıdan yardım aldık. Bütün binicilik eğitimleri ve okçuluk eğitimlerinin başında ben bulundum. Ben dört dörtlük bir atlı okçu veya çok iyi bir Kemankeş değilim. Türkiye'de bunun önde gelen isimleri var. Üstadlarımız, pirleri dediğimiz sayılı isimler bunlar tabii ki. Onlar daha iyiler. Onlardan bilgi, öneri, fikir alarak bu eğitimlerin başında bulundum. Çünkü Kütahya'da maalesef böyle bir imkan yoktu. Çok kısıtlı şartlarda yaptık. Ardından e, Kocaeli Üniversitesi'nin Antrenörlük Meslek Yüksek Okulu Müdürü şahsıma iki tane at hediye etti. Bu atları e, abilerden ve kurumlardan destek alarak atları alıp getirdim. Getirdikten sonra tabii İngiliz ırkıydı. Daha sonra dört nal biniciliğine başladık. Bu binicilikler için ben de yetersizdim. Dışarıdan yardım aldık ve daha sonra ben eğitimlerin başında olarak başladım. Şu an için ben İngilizlerle atlı okçuluk yapıyorum. Yarışmalarda ve literatürde atlı okçuluk kabul edilmez, İngiliz atlı okçuluk kabul edilmez. Arap atlarla yapılır. Biz elimizde olmayan imkanlarla bunu yaptık. Ve üniversitemiz geleneksel kıyafetlerimizi diktirdi. Eski yönetim ve yeni yönetim destek verdi. Eski yönetimden alınan malzemelerimiz ve yeni yönetimden alınan malzemelerle kulüp daha da ileri aşamalara başladı. Bu yıl için dört nala, Arap atı ve İngiliz atıyla eğitimler verildi. elli beş kişiden başvuru alındı ve otuz beş kişiye lisans çıkartılabildi. Lisans alma koşulu eğitime devam zorunluluğudur en başta gelen. Tabii ki bu eğitimler sonsuza kadar sürecek değil, kısa sürüyor. Ancak binicilik ve okçuluk yaşamın belli noktasından başlayıp bittiği noktası olmayan bir bölüm. Atçılık nalından başlayarak ayaklarından anatomisi, binişi, antrenörlüğü ve tarihi olan çok geniş bir yelpazede. Türklerin en büyük başarısı, savaşlarda yaptıkları başarılardan bir tanesi atlı okçularının çok hızlı olması ve atlarını çok iyi bilmeleri. Bu işte Orta Asya'dayken savaşlarda yaptıkları başarılar benim için bir göğüs kabartıcı. Adnan Mehel Hocam kendisi İstanbul Talimhane Okçuluk Kulübü Başkanı'dır. Aynı zamanda avukattır. Bir önerisi vardır. Aslında bir fikirdir bu. Önemli, ciddi bir şey. Kompozit yayın mucidi Türklerdir demiştir. Bunu kendisi sırayla açıklıyor. Onlar gerekli bilgiler internet ve grup sayfalarda var. Türkler atlarla başlayıp yaşamının her yerinde at Türk'ün kanadıdır diye atalarımız boşuna dememiş. Her evimizin kapısında bir at nalının olması boşuna değil. Bizim kültürümüzde olan bir şey. Atçılığın başladığı noktadan bitiş noktası neden yok diyorum. Çünkü her gün yeni bir şey öğreniyorsunuz. Her gün. Canlı bir varlıkla uğraşıyorsun, atla uğraşıyorsun. Hastalığı konusunda, antrenörlüğü konusunda, jokeyliği konusunda bütün aşamada başlıyor. Ancak bittiği nokta maalesef yok. Bu çok geniş bir yelpaze demektir.
Okçuluğa geldiğimiz zaman okçuluk maneviyatı daha yüksek ve gerekli edep, saygı kültürüne daha yoğun olan bir kültürümüz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki, her kim ok atarsa oku attığı ve okun düştüğü yer boyunca ona sevap yazılır. İstanbul'dayken biz Necmettin Okyay Okçuluk Festivali'ne katıldık. Orada ok attık kemankeşlerle. Festivallerde ilk ok atılışında Yüce Allah'ın adıyla, daha sonra Peygamber Efendimiz adıyla ok atılıp ve ardından Pirimiz Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri adına ok atıyoruz. Osmanlı döneminde okçuluk tekkesine girmek için beş yüz doksan altı metreye ok atan kişi tekkeye girebiliyordu. Ve tekkeye girerken abdest alıp namaz kılarak giriyordu. Ancak şu an Türkiye'de bunu yapan kaç kişi vardır bilmiyorum. Bu talimi yapan. Çünkü neden? Günümüz şartları ve gençliğin yetişme tarzı ve farklı alanlara yön aldığı için o kültür maalesef uzaklaştırıldı. Bu yüzden kimileri tutup bizi yargılayabilir. Eskiler bu şekilde yapıyordu diye. Ancak herkes şahsı adına yapıyor. Okçulukta dini boyutlara değindikten sonra okçuluk ve kişilikler arası önem çok hassasiyet gösteriyor. Neden? O ortamda sıkıntı çıkartan bir kişi aykırı hareket eden, ok attığında böbürlenen, kendisine bir tebrik veya alkış bekleyen kişi o toplumda uyarılır ve daha sonra bizimle oturma denilirdi eskiden. Şu an günümüzde ise topluluk eğitmeni veya hocası aynı şekilde birçok kişiyi maalesef topluluktan uzaklaştırıldı. Bu davranışlar için. Nedenine gelince ok atarken ve ma rameyte ve rameyte velakin Allah rama, her attığın on ikiden vursan da sen değil, sana bir attıran var. Usulüyle. Aslında hedefe değil, nefsine ok atıyorsun. Attığında nefsini isabet ederek vurman gerekiyor. Ve vurduğunda da böbürlenmeden tebrik ederim, maşallah denilerek bu işi takdir etmesi layık olunur. Bunu tabii ki hocalarım benden daha güzel bir şekilde anlatabilir. Hatalarım olduysa affola, çünkü bazı eksiklerim olabiliyor. Bu çalışmalardan sonra topluluğun gelecekte ne yapılacağı, yani planları nelerdir? Ben iki bin on beş yılı itibariyle Dumlupınar Üniversitesi'nden mezun olan bir kurucu başkanım.
Arkadaşlarımız inşallah heveslenerek ve topluluğun olması gerektiği yerde olması için inşallah mücadele ederler. Tabii ki nefislerine ve benliklerine yenilmeden. Çünkü gençlik e, yaşını almış büyüklerimize göre birazcık daha hırslı olduğu için maalesef yenik düşebiliyor. Üniversitemizin desteğiyle yeni atlar alınarak çocuklara ve üniversitelere sertifika programı ile ve gerekli antrenör, nalbant, bu işte alaylı değil, diplomalı, lisanslı kişilerin gelerek eğitim verileceği. Eğer üniversitemiz takdiri görürse üniversitenin içerisinde bir binicilik tesisinin yapılması, spor salonu arka tarafında bunun bilgisini de vereyim. Çünkü bu işin gelişmesi için gençliği bunu aşılamak lazım. Aslında gençlikten başlamıyormuş üniversiteden, ilkokuldan başlaması gerekiyor. Çocuklarımızı yetiştirmekten başlayarak bu işe ehemmiyet vermemiz gerekiyor. Bu yıl, yıl boyunca binicilik eğitimlerinin verilip, lisanslarının verilip ve geleneksel okçuluk eğitimleri verilecek. Ardından atlı okçuluk için hazır olan kişiler, ileri eğitim düzeyine geçen kişiler, ileri düzey eğitimler verilecek. Down sendromlu, yani fiziksel değil, okuma yazma veya zihinsel engelli kişilere at bindirilecek. Sevgi olan kişiler aynı şekilde at bindirme etkinlikleri ve faaliyetleri var. Türkiye'de yapılan yarışmalardan bahsedeyim. En önemli yarışmalar Çanakkale Biga'da yapılıyordu. Ve bu yıl Kayseri'de yapılacaktı. Türkiye Şampiyonası, Atlı Okçuluk Şampiyonası maalesef bütçelerden ve kısıtlı imkanlar olduğu için iptal edildi. Büyük olarak Türkiye'de yaklaşık iki faaliyet vardır. İki yarışma vardır. Biri Biga'da atlı okçuluk yarışması, diğeri de Kayseri'de yapılacaktı. O da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Geleneksel Spor Dalları Federasyonu içerisinde yer alan Atlı Okçuluk Federasyonu vardır. Bunun kanalı yapılacaktı. Maalesef imkanlardan dolayı olmadı. Çünkü bu durum göstermesi gereken saygıyı maalesef göremiyor. En büyük nedenlerden bir tanesi bu. O yüzden kısıtlı imkanlarla yapılıyor bu işler. Umarım daha iyi yerlere gelir ve gençliği kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi çok iyi biliriz. Yarışmalarda derece alan insanlar var. Yabancılar da katılıyor tabii ki bu yarışmalar çünkü uluslararası alanda yapılıyor. Dışarıdan gelenler de birinci oluyor, ilk dereceye giriyor. Ve biz de aynı şekilde Türklerden de girenler oluyor. Ve aynı şekilde bizim yerli atlı okçulu hocalarımız yurt dışına gidip onların yarışmalara katılıyor. Birinci olan Sayın Ömer Koç var, Konya'da kendisi. Uluslararası alanda okçulukta hedefte birinci geldi. Bizim çok göğsümüzü kabarttı. Türk'ün eskiden olduğu gibi okçuluktaki başarısını tekrar günümüzde normal spor dallarında ön alması çok çok önemli bir şey. Kimileri artık günümüzde at bitti yerine araba aldı. Ok bitti silah aldı. Bu tür duyumları her taraftan duyuyoruz. Doğru söylüyorlar, haklılar. Günümüz koşullarında çok çok haklılar. Ancak kültürümüz olan bir sporu unutmak kim olduğumuzu unutur.
Türkler yaptığı ok ve yay ile en uzun menzilli ok atacak kabiliyete sahipti. Neden? Bunun Ar-Ge çalışmasını yapıp neyin ne olduğunu kullanarak her zaman savaşlarda üstün geldiler. Gelelim günümüze. Türkiye Cumhuriyeti olarak kendi silahımızı üretip dünyadaki en güçlü silahı üretemiyorsak eğer biz başarılı bir millet değiliz ve olamayız da. Geçmişten gelerek günümüze bir anekdot yapmak istedim. Eski başarımız ve şimdiki başarımız. Bu sadece ok ve yay ile demek değildir ki herkes ata binip ok atsın. Bunu asla söylemiyorum. Bir kısmımız da buna yönelsin. Diğer kısmımız Resul Atatürk'ün dediği gibi ulusal düzeye yetişmek için çalışsın. Murat Bey, zaman ayırdığınız için röportajda yer verdiğiniz için teşekkür ederim. Ben buradan okul yönetimimize, eski yönetim ve yeni yönetime çok çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı ve Kütahya İl Gençlik Müdürü Sadık Ölçen'in desteğini hiçbir zaman göz ardı edemeyiz.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun kendisinden. Tesis olarak, yer olarak, atların bütün yan masraflarına kadar, yerlerine kadar bize destek olan kişilerdir. Bunların desteklerini asla göz ardı etmek istemiyorum. Çünkü bu kişiler olduğu için biz bunları yapabildik. Eğer bu kişiler olmasaydı ne bu topluluk kurulurdu, ne bu faaliyetlerimiz olurdu, ne de şu an geldiğimiz noktaya gelebilirdik. Onlara buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Soracağınız başka bir şey var mı? Veya ilgili alakalı
Ben de teşekkür ederim sizlere zaman ayırdığınız için. Ee, zorlu bir iş, geleneksel bir işi icra etmeye çalışıyorsunuz. Bu bir zaman alabilir.
Hı hı.
Zorlu şartlarda mücadele verdiniz, topluluğu bugünlere getirdiniz. Ee, ben de e, emek verdiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür